Ederim.
Tekrar konuklarımıza dönelim. Nilüfer Sezgin ve Profesör Doktor Fatih Özatay bu ayki PPK yayında bize eşlik ediyor. Sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Fatih Hocam, şöyle bir denklem var ve ben izninizle onu soracağım size. Bir yandan cari fazla vurgusu geldi Merkez Bankası'ndan yılın ikinci yarısına dair. Öte yandan çıktı açığı negatife geçiyor. Yani enflasyon raporunda öyle tanımlamışlar, öyle bekliyorlar son çeyrekte. Ama bir yandan da diyoruz ki kredi büyümesi devam ediyor. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki %7'lerin üzerinde büyüyeceğiz. Nasıl bir denklem bu? Siz nasıl okuyorsunuz oradaki öncü verileri?
Bana mı sordunuz?
Evet, size sordum hocam.
Pardon. Yani cari işlemler açığı evet daha düzgün gidiyor, düzeliyor. İhracat performansı başarılı. Çıktı açığı tahmin içinde yani katılmamak mümkün değil. Ama öte yandan da mesela bugün açıklanan sanayi üretim rakamlarına bakarsanız, aylık değil de üçer aylık olarak bakarsanız ve bir çeyrek öncesine göre bakarsanız önemli bir aslında artış hızında düşüş var. Mesela 2020'nin dördüncü çeyreğinde %4.48 artmış bir çeyrek öncesine göre. Yıllıklandırırsanız %19'a geliyor. 2021'in ilk çeyreğinde 2.67, yıllıklandırırsanız 11'e geliyor. İkinci çeyrekte 1.6, yıllıklandırırsanız 6.4'e geliyor. Yani 6.4'te yüksek bir oran. Yani bunlar tabii ki potansiyele doğru getiriyor. Dolayısıyla çıktı açının kapanıyor olmasının, hatta negatife geçecek olmasının bir nedeni bu. Ama öte yandan da bu veriler gösteriyor ki, siz de söylediniz, Nilüfer Hanım söyledi herhalde, Temmuz ayındaki bazı öncü göstergeler Haziran'a göre hafif yavaşlama sinyali veriyor dedi. Zaten ikinci çeyrekte verdiğim rakam bir ivme kaybını gösteriyor. Bunu Merkez Bankası da söylemişti. Yani aslında Türkiye'yi ikinci yarıda, son çeyrekte özellikle bir çeyrek öncesine göre ya da işte bir yarı öncesine göre oldukça düşük bir büyüme oranı bekliyor olabilir. Dolayısıyla bir de ya bunu da analize sokmak gerekiyor. Bilmiyorum ne kadar katılırsınız ama hani bu sene %7 büyüseniz bile bu ikinci yarıda pek fazla büyümeyeceğiniz anlamına geliyor. Veriler de Türkiye'nin %7 civarında büyüyebileceğini gösteriyor.
Tabii burada önceliklendirme önemli. Eğer seçim takviminin nereye evrileceği de önemli. Çünkü genelde seçim dönemlerinden önce daha biz Türkiye'de gevşek mali politikalarını gördük. Daha fazla büyümeye ağırlık verildiğini gördük. Hani 2022'nin büyümesinden çalıp bu yıla mı koyacağız göreceğiz. Ben hemen Nilüfer Sezgin'e döneyim, sorayım. Yılın geri kalanında cari fazla verme senaryomuzda dahi %7'nin üzerinde büyüyebilir miyiz? Sizin beklentiniz ne iş portföyü olarak?
2021 yılında cari denge dinamiklerinde aslında mal, yani altın dışlayarak söylüyorum, mal dengesinden ziyade biraz daha hizmet dengesinin de dahil olduğu toplam cari dengeye götüren bu hizmet kalemi etkili oluyor. Çünkü turizm gelirleri muhtemelen geçen senenin iki katı civarında gerçekleşecek. Bu yine çok yüksek bir rakam değil ama bir yandan Türkiye'nin büyüme rakamı hızlanırken bir yandan da cari açığın düşmesine olanak sağlayan bir unsur oluyor. Bir de tabii altın ithalatı var. O da geçen sene rekor kırmıştı. Bu sene normalleşiyor. Hatta biraz daha düşük gidiyor. Dolayısıyla şu anda büyüme rakamlarıyla ilgili konuştuğumuz, yaptığımız tespitlerle cari açığın düşmesi yönünde yaptığımız tespitler birbiriyle çelişmiyor. Özel durumdan dolayı. Biz yılın kalanında da cari açığın düşmeye devam edeceğini, hatta işte Temmuz ayı için ilk yapılan tahminlerimizde bir miktar cari fazla verileceğini de hesaplıyoruz. Turizm gelirlerinin iyi gittiğine dair de veriler yayınlanmaya devam ediyor. Hem Haziran'da hem Temmuz için turizm gelirlerinin iyi gittiğini gözlemliyoruz. Evet, hani hala aşılama çalışmaları ve bu varyant virüslerle ilgili bir belirsizlik var. Yani bir yandan aşılama pozitif ama varyant virüs negatif etkiliyor. Nasıl bir denge oluşacak onu göreceğiz ama şu ana kadar gelişmeler turizm gelirleri açısından iyimser olmaya izin veriyor. Diğer yandan bu istersen ben de bir büyümenin yılın kalanında nasıl seyredeceği veya bunun enflasyon görünümüne olası etkileri üzerine birkaç cümle edebilirim. Burada büyüme tablosunda gerçekten de şu anda tahmin ettiğimizden iyi bir rakam var. Biz ikinci çeyrekte de %17 civarında bir büyüme olur. Hatta 15-20 arası diye bunu telaffuz ediyorduk. Şimdi %20'nin de üzerine çıkacak diye görünüyor. Bugün sanayi üretim verileriyle bunu bir kez daha görmüş olduk. Ve yılın kalanında da bir yavaşlama olsa bile, ki ben olacağını düşünüyorum, bir miktar yavaşlama olsa bile yılın tamamında %7'nin üzerinde bir büyüme söz konusu olabilir. Yani ben çok %8'li rakamlara şu anda revize etmiyorum tahminimizi ama yılın ikinci yarısında yavaşlama beklediğim için, ama yine de çok yüksek bir büyüme mümkün. Dolayısıyla da çıktı açığının biraz daha olumsuza gitmesi, yani çıktı açığı oluşturacak şekilde ilerlemesi mantıklı görünüyor. Büyüme potansiyelinin üzerinden biraz daha potansiyeline doğru veya hatta altına doğru geriliyor diye görüyorum. Bu tabii enflasyon açısından olumlu bir tablo sunuyor. En azından talep yönlü enflasyonu açısından biraz daha iyimser olmamızı sağlayabilir ama Merkez Bankası'nın metninde de defalarca ve birçok vesileyle yer aldığı üzere enflasyon üzerindeki riskler sadece talep kaynaklı değil, arz kaynaklı da çok fazla, hem pandemiyle ilişkili, emtia fiyatlarıyla ilişkili, iklimle ilişkili vesaire birçok arz yönlü enflasyonist risk var.
Biraz daha Merkez Bankası'nın böyle satır arası mesajlarını veya bize genel olarak anlatmaya çalıştığı tabloyu da anlamaya çalıştığımızda ben şunu görüyorum. Yani arz kaynaklı riskler var ama bunlara karşında biz özellikle Merkez Bankası'nın gücü talep yönlü enflasyona mücadeleye yönelik bir araç kapasitesi var. Dolayısıyla ben de burada talep yönlü enflasyon açısından yapacağımı yaptım, sıkı duruşumu koruyorum. Hani arz kaynaklı gelebilecek riskler var, bunları da görüyorum ama şu anda ben para politikası duruşumu bu arz tarafından etki eden, enflasyona etki eden unsurlar sebebiyle değiştirmiyorum ve hatta değiştirmeye de niyetim yok mesajı veriyor Merkez Bankası. Bu yani kısmen anlaşılabilir ama bir yandan da biz malum enflasyonla mücadele açısından karnesi çok iyi olan bir ülke değiliz. Dolayısıyla dünyada da hedefin iki katı enflasyon var ama örneğin Amerika'da veya iki katında üzerinde buna tolerans gösterilebiliyor. Ama bizim aynı toleransı gösterme şansımız, lüksümüz var mı? O biraz tartışılır tabii. Çünkü dediğim gibi karnemiz çok başarılı değil. Dolayısıyla biz Merkez Bankası'na burada enflasyon beklentilerini yönetme anlamında biraz daha enflasyondaki yükselişe karşı daha az toleranslı olma zorunluluğunu, yükümlülüğünü de getiriyor diye düşünüyorum.
Peki şimdi buradan ben biraz rezerv ve swap tarafına da geçmek istiyorum. Çünkü bugün yine sıcak gündem maddelerinden biri buydu. Güney Kore ve Türkiye arasında yapılan swap anlaşması. Katar, Çin ve üzerine Güney Kore. Ben Fatih Özatay'a sorayım. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu anlaşmayı?
Yani yabancı konuğunuza da sordunuz. Yani Merkez Bankası'nın kaygılarını da bir yerde gösteriyor dedi. Yanlış anlamadıysam.
Doğru.
Yani evet, dediği doğru aslında. Yani böyle görünüyor. Çünkü net rezervler çok düşük düzeyde. Bu ama swap anlaşması net rezervleri değiştirmiyor, değil mi? Yani en net rezerv <laughs> öyle değil. Bir normal net
Vadesi geldiğinde sonuçta geri ödeniyor hocam. Yani siz daha iyi biliyorsunuz tabii.
Evet. Dolayısıyla değiştirmiyor. Yani o çerçevede baktığınızda yani piyasaların algısı bu çok önemli değil dedi, değil mi zaten piyasadan konuşan size oyun değiştiren bir şey değil dedi. Yani katılıyorum. Ama yani yine aynı yere geliyor. İşte bakın yine güven, risk meselesine geliyor. Yani Türkiye'nin Bu 400'e yaklaşan risk primini düşürecek bir programı olsa zaten Merkez Bankası'nın rezervleri yükselir. Merkez Bankası döviz alım ihaleleri açabilir. Türkiye'ye bir dolu <clears throat> döviz girişi olur vesaire. Sadece o değil, aynı zamanda yerleşikler döviz bozdururlar. Döviz talebi azalır, döviz arzı artar. Böyle bir ortamda Merkez Bankası bir yandan rezerv arttırabilir kademeli olarak. Diğer yandan da zaten bu rezerv tartışması giderek azalır. Bunun çünkü riski azaltan bir program uyguluyorsunuzdur. Yani dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz aslında. Güveni arttırıcı, riski azaltıcı bir program. Bir şey daha eklemek isterim. Yani bu enflasyon, Merkez Bankası'nın para politikası, faiz duruşu sıkı vesaire tartışmalarında bir miktar Nilüfer Hanım da demin altını çizdi. Ben biraz daha farklı biçimde ifade edeyim. Mesela Amerika değil mi? Enflasyon kaç? 5 mi çıktı? 5.4 mü çıktı?
Evet.
İki orta vadeli hedefleri onun çok üzerinde. Ama niye faiz arttırmıyor? Tamam, bir sadece enflasyon hedefi yok, işsizlik hedefi de var. Ama temel nedenlerinden bir tanesi düşeceğini biliyor ve Amerikan halkının da Amerika'daki ekonomik birimlerinde Fed'in bu tahminine güveneceğini biliyor. Dolayısıyla güven sorunu çok önemli. Şimdi ben deminden beri, yani programın başından beri aynı şeyi vurguluyorum. Merkez Bankası bir tahmin yapıyor. O tahminde enflasyonun çok belirgin ölçüde düşeceği var. Tabii ki belirsizlik aralığı var. Yukarısı da var ama altı da var. Şimdi buna güveniliyor olsa, yani Amerika'daki güven, Amerika'daki Federal Reserve'e duyulan güven burada olsa faizlerin zaten bu kadar yüksek kalmasına gerek olmayacak. Yani hep yine aynı şeye geliyor. Güven, bağımsızlık.
İtibar tartışması, kurumların itibarı. Hı hı.
Evet, güven, bağımsızlık, kredibilite, itibar ve risk primini düşürecek bir program. Bunları yapabiliyorsak zaten rezerv tartışması giderek sönecek. Bir yandan, bir yandan da rezervlerin kendisi artacak. Yani Türkiye bunu yaptı. 2001'den sonra ki o büyük krizden sonra önemli ölçüde rezervlerini yükseltti, döviz alım ihaleleri açtı. Rezerv düşüklüğü zaten gündemden çıktı. Yani bunları yaşadık biz. Yaşanmayacak, tekrar yapılmayacak şeyler değil. Ama yani sadece para politikası olacak bir şey.
Peki hemen döneyim Nilüfer Hanım'a da son soruyu yönelteyim. Swap'lara ve buraya kadar tabii sohbetteki başlıklara ekleyecekleriniz varsa onu da alayım. Bir de tabii işin boyutu dolarizasyon, her programda konuşuyoruz. Orada da artış devam ediyor ve izleyiciler de soruyor tabii haklı olarak. Reel getiri var artık mevduat faizinde diye. Öte yandan başka bir izleyicimiz demiş ki Merkez Bankası enflasyonun üzerinde faiz vereceğim diyor ama şu an pek de enflasyonun üzerinde değil, yeterince sıkı mı değil mi? Yine kendimizi bunu tartışırken buluyoruz. Bu tartışmayı biraz daha ben izninizle vatandaş gözüyle değerlendirip yorumlamanızı rica edeceğim. Yani hem TL mevduat hem dolarizasyon için swap tartışmasına ek olarak.
Swap'la ilgili yani biliyorsunuz bu swap anlaşmaları daha ziyade dış ticaret finansmanı için yapılan ve bu şekilde lansmanı yapılan anlaşmalar toplam rezervlere katkısı pozitif. Dolayısıyla elbette ki yani uluslararası kıyaslamalarda da vesaire her zaman brüt rezervlere bakıldığı için bu anlamda rezervimizi daha güçlü gösterecek olması neticesinde pozitif bir gelişme ama son yıllarda Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu da çok hassasiyetle takip edilen bir veri ve buraya da bir katkısı olmayacak olması neticesinde hani nette çok büyük bir piyasa pozitif olarak değerlendirmiyorum ben bunu. Ayrıca bir de SDR tahsisatı olacak önümüzdeki dönemde biliyorsunuz. O da yine brüt rezervlerimizi arttıracak. IMF'nin SDR tahsisatı sayesinde brüt rezervlerimizdeki artış önümüzdeki dönemde de devam edecek ama yine bunun da net döviz pozisyonuna bir etkisi olmayacak Merkez Bankası'nın. Buradan şeye geçersek, yani enflasyon üzerinde faiz meselesine geçersek, Merkez Bankası evet enflasyon üzerinde faiz diyor ama hangi enflasyon olduğunu zaman zaman buradaki söylemlerini değiştirebiliyor.
Doğru.
Yani beklenen enflasyonu da burada kastedebileceğini dikkate almak lazım. Dolayısıyla mevcut enflasyonun illa üzerinde olacak diye ben bunu algılamıyorum. Yani yarın öbür gün 19,5 oldu enflasyon, bu Merkez Bankası enflasyon faizi artıracak anlamında yorumlanmamalı.
Demek değil.
Evet.
Sürenin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum her ikinize de değerli katkınız için, katılımınız için. TOBB öğretim üyesi Profesör Doktor Fatih Özatay ve Nilüfer